Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Adobe Photoshop CS6 arkadaşlar kurulumunu göstereceğim. Eğer daha çok böyle kurulum mesela Bandicam'da şuradaki Bandicam yazısını sınırsız video çekme yani sınırsız Bandicam şeyini çekme şeyi gelmiş olursunuz. Aşağıda like butonu var arkadaşlar. Oraya basarak <clears throat> yapabilirsiniz bunu dediğimlerimi. Neyse hemen arkadaşlar yapalım. Şimdi arkadaşlar ben size açıklamada bir tane link vereceğim. O linklere söyleyemedim. O linklere giderek <clears throat> arkadaşlar o linklere giderek dediğim gibi indirebilirsiniz işte arkadaşlar. Zaten linkler şurada var. Arkadaşlar ilk önce setup, sonra key, onu indirin. Arkadaşlar şu nokta nokta dediği orası, yani daha fazlası yok sadece, hatta şöyle tam ekran alayım bakın. Sadece böyle yani, korkmayın. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar eğer olmadıysa yorumlara da yazmayı unutmayın mesela bir sorunuz varsa veya siz yapamıyorsunuzdur. Hatta şurada bende bir tane Adobe Photoshop CS6 var arkadaşlar. Hatta hemen ona girelim biz size göstermek amaçlı. Neyse arkadaşlar şimdilik açamadım. Neyse çünkü uzatmadan hemen ben size deneyelim. Hemen indirelim. Ben zaten şu an yok, hepsini ben sildim arkadaşlar. Şöyle hemen bir indirelim. Bir dakika. Aynen. Bir dakika arkadaşlar, birazcık kasma yaşandı. İnşallah şu an ses kayması olmamıştır arkadaşlar. <clears throat> Evet. Hemen burada aldığımız link hemen kopyalayalım. Ay pardon, burası Bandicam'da. Aynen. Şöyle. Ay, setup'ı niye alıyoruz? Şunu hemen alalım arkadaşlar. CTRL-C veya sağ tıkla kopyala da yapabilirsiniz. Şöyle hemen aynen. Arkadaşlar bu arada site virüsü değil. Onu da size hemen söyleyeyim. Bakalım. Aynen şu an açılıyor. Ha arkadaşlar böyle girilmiyor. O zaman bir değişik bir şeyle gireceğim arkadaşlar. Siz zaten açıklamadan direkt gireceksiniz arkadaşlar. Size verdiğim linkten direkt gireceksiniz oradan. Hemen bir o açıklamaya gidelim. Arkadaşlar bu arada ben açılmıyor demiştim. Arkadaşlar Adobe Photoshop CS6 açıldı. Ben bunu arkadaşlar size Türkçe yamasını falan nasıl yapıldığını onu da öğrenirsem size de göstereyim arkadaşlar Türkçe yamasını. Bunu tek böyle olmuyor arkadaşlar. Direkt kolay yaparak da şöyle yapabilirsiniz. Evet şöyle mesela aynen. Buradan böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar işte. <clears throat> Böyle. Neyse biz konumuzu değiştirmeyelim. Konumuza gelelim arkadaşlar biz. Ben tekrardan bir açıklamaya gidelim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar direkt buradan da gidebilirsiniz mesela. İlk setup'ı yükleyeceğiz arkadaşlar. Sonra key'i hemen setup'a girelim arkadaşlar.
Evet. Şu an girecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siteye girdi şu an. Arkadaşlar buradan Mega SNC ile indir demedin. Öyle zor indiriliyor. Direkt tarayıcınız üzerinden indirin değil. Öyle daha kolay indirirsiniz. Hemen indirelim. İnecek zaten şurada veya aşağıda bir yerde. Bunun indirmesi arkadaşlar biraz uzun sürüyor. Sadece 1 arkadaşlar 1 GB veya 1 MB yer kaplıyor, o kadar. Arkadaşlar bir de bunun anahtarı var yani girmek için bunu. Hemen onu da indirelim. Onu da zaten ben göstereceğim size. Evet arkadaşlar, setup'ı inecek yani iniyor şu an arkadaşlar, %57 oldu. Şimdi arkadaşlar anahtarı indireceğiz. Hemen anahtarı da indirelim. Çok uzatmadan arkadaşlar. Şöyle hemen key. Arkadaşlar zaten anahtar 2 saniye bile sürmeden direkt iniyor. Tarayıcı sizden indirin. Bakın 2 saniye cillop gibi inecek arkadaşlar. Biraz ilk başta böyle oluyor ama benim internetim ha aynen. İnternetim birazcık yavaş olduğu için öyle. Şurada CS6 Lice K çıktı. O normal arkadaşlar. Sizde ama şuradaki bir çıkmayacak. Ben önceden bir kere indirmiştim arkadaşlar. Ama sonradan sildim. Sonradan sildiğim için %1 diyor yani. O yani çok fazla takmayın. Hemen %99 olmuş bu arada arkadaşlar şu. Şifre çözülüyor. Hadi o da insin. Hemen şey yani kuruluşuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu da indi. Hemen kuruluşuna geçeceğiz şimdi. Arkadaşlar bunu şöyle şöyle taşıyıp arkadaşlar bir dakika. Şunu azıcık daha şöyle aşağı indirelim. Ha. Arkadaşlar bunu böyle taşıyıp şöyle şöyle şurayı vurdurursanız arkadaşlar. Sizde yoksa arkadaşlar yani direkt şöyle klasörde göster deyip sekmeyi şuradan şöyle kapatıp hemen yapabilirsiniz. Hemen hatta şöyle sekmeyi de kapatalım. Aynen. Şimdi arkadaşlar direkt bunu alacağız. Bir de bunu alacağız arkadaşlar. Bir dakika. Ha, aynen. Bir de bunu alacağız arkadaşlar. K yani. Aynen. X de geldi arkadaşlar. Bir dakika şimdi hemen tam ekran yapalım. Evet. Oldu mu tam ekran? Heh, aynen. Şimdi Google'a hiç ihtiyacımız kalmadı. Direkt burayı da silebilirsiniz. Dur hatta şöyle hepsini ben sileyim de. Evet. Bakalım video. Hemen şöyle ses kaydırımı da alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sesim az veya hiç gelmiyorsa kusura bakmayın, bir dakika. Seslerime 1 2 3 ses. Aynen arkadaşlar. Ses geliyor. Hemen <clears throat> arkadaşlar ilk önce K'den başlayalım. Çünkü K 2 saniye doluyor. Hiç arkadaşlar aç demek de olmaz. Buraya arkadaşlar şuradaki hemen gösterelim.
Arkadaşlar şuradaki bakın. Bunlar hiçbiri değil. Şu klasör çıkart, dosya çıkart değil. Burada şurada buraya çıkart diye bir şey var. Hemen oraya tıklayacağız arkadaşlar. Oraya tıklayınca evet, buraya bir tane anahtar gelecek. Arkadaşlar hiç sansürlemeyeceğim. Neden derseniz siz de yani yükleyince bu anahtar aynısı çıkacak yani. Anahtarlar farklı olmuyor. Anahtarların hepsi aynı oluyor yani. Siz bunu yükleyince de aynısı gelecek yani şöyle. Yani onlar da yani hiç çalıntı falan olmuyor. O normal bir şey arkadaşlar. Hemen şunu arkadaşlar kapatmayın sakın bunu. Bu da daha işimiz bitmedi onda. Hemen tekrardan CS6 setup'a girelim şimdi. Buradan da buraya çıkart diyoruz arkadaşlar, yine buradan da. Çıkarsın. Hadi. Ha. Bir dakika. Burası da olsun öyle arkadaşlar. Hemen kapatıp demeyin. Aynen. Arkadaşlar şimdi hemen tıklama. Hemen tıkla. Ana hemen yüklendi falan demeyin. Bir ilk önce şu an arkadaşlar burada kuruluşunu yapılıyor arkadaşlar. Hadi abi açılsın bu. Kuruluşunu yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra istediğiniz gibi PNG falan yapıyorsanız istediğinizi yapın arkadaşlar. Arkadaşlar size diye yardımcı olabildiysem like atmayı da unutmayın. Evet. Arkadaşlar buradan bir dakika. Ne oldu? Buna hayır değil. Aynen iki tane açtım çünkü. Hemen next diyelim. Buradan arkadaşlar hiç okumaya gerek yok. Bu arada arkadaşlar bunlar virüs değil. Şuna tıklayacağız arkadaşlar. Alttakine değil. Buradan next, next. Buradan arkadaşlar sizde büyük ihtimal böyledir. Siz bunu aktif yapın arkadaşlar. Yani şöyle öyle daha iyi oluyor. Yani böyle yaparsanız da bilmiyorum ama yine de böyle yapın arkadaşlar. Öyle daha iyi oluyor. Aynen şimdi K. Dik arkadaşlar. Allah ha abi. Buradaki anahtarımızı hemen oraya kopyalayacağız. Arkadaşlar sağ tıkla da kopyalayabilirsiniz. CTRL-C ile de. Ben hemen CTRL-C ile kopyaladım ama olmadı biliyorum. Ara sıra arkadaşlar böyle kasmalar oluyor. Bir dakika. Hı. Şöyle kopyala. Şöyle yapıştır. Heh, aynen. Evet, install diyelim. Arkadaşlar ilk önce böyle biraz şey geliyor yani. Tam burayı kapatabiliriz artık. Hemen şunları da kapatalım. Kapat kapat. Evet. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir şey geliyor. Sakın bilgisayarın kastı falan diye korkmayın arkadaşlar. Bilgisayarın kasmadı şu an. Normal bir şey bu. Bende de hep böyle oluyor. Arkadaşlar ilk önce böyle azıcık böyle bekleyeceksiniz. Sonra donmaya başlayacak. Hemen biz bekleyelim. O donmaya geldiği zaman video tekrardan açacağım.
Arkadaşlar şu an bu açılmadı. Ama arkadaşlar internet hızlı olanlarda direkt arkadaşlar 2 saniyede cillop gibi açılabilir arkadaşlar. Arkadaşlar sakın sorun oldu diye yani dert etmeyin arkadaşlar. Sadece bende açılıyor. Ara sıra bende zaten bende yüklü olduğu için de olabilir arkadaşlar. Bakın sen bende zaten yüklü şu an program. Bunları işte açarsınız arkadaşlar. Direkt ben şunların hepsini sileyim ve evet sil diyelim. Evet arkadaşlar yani böyleydi. <clears throat> Sizde büyük ihtimal arkadaşlar direkt olabilir arkadaşlar yani. Açılabilir sizde direkt. İlk yüklediğinizde direkt de olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar sileceğiniz zaman flash belleğinizi yükleyin. Çünkü ikinci kez birazcık zor yükleniyor yani. Ama size kolay yüklenebilir. Sadece bende öyle arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar öyle. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu like atarak bana destek çıkabilirsiniz. Yine dert, dediğim gibi arkadaşlar yine dert etmeyin. Bu kendisi açılıyor direkt. Arkadaşlar ben zaten nereden gideceğim derseniz ben direkt linkini aşağıya vereceğim. Onu da dert etmeyin. Neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu paylaşıp bana destek çıkmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.